Teknolojiyi kullanarak geleceği değiştirmek mümkün olur muydu? Bilimsel araştırmaların aydınlattığı bir dünyada sizce de daha iyisini başarmak mümkün değil mi? Türkiye'de geleceğin teknolojilerini geliştiren bir kuruluş var. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi. Disiplinler arası bilgi akışını güçlendirebilmek için kurduğu yedi enstitü ve her geçen gün artan bilgi birikimiyle tek bir sorunun cevabını arıyor. Daha iyisini nasıl yaparız? TÜBİTAK MAM Çevre ve Temiz Üretim Enstitüsü ile evsel ve endüstriyel atıkların doğru yönetilmesini sağlayarak çevre kirliliğini azaltıyor, bu sayede doğal kaynaklarımızı koruma altına alıyoruz. Yaşam kalitesine olumsuz etki eden gürültü faktörlerinin azaltılması için şehirlerimizin gürültü haritalarını çıkarıyoruz. TÜBİTAK MAM araştırma gemisi ile denizlerimizi gözlem altına alıyor, test ve analizlerle takibini yaptığımız kıyı sularını güvence altında tutuyoruz. Enerji alanında dünya çapında söz sahibi olabilmek çok büyük bir hedef gibi mi görünüyor? TÜBİTAK MAM Enerji Enstitüsü ile Anadolu'nun zengin yeraltı kaynaklarından faydalanmanın yeni yollarını keşfederken, yenilenebilir enerji alanında girişimlerde bulunuyoruz. Üretilen tüm bu enerjiyi yenilikçi yöntemler kullanarak depoluyor, yakıt pili ve batarya teknolojileri konusunda dünya ile rekabet edecek sistemler geliştiriyoruz. Elektrikli araç üretimine yönelik altyapıyı oluştururken, milli motor endüstrisini kalkındırarak ülkemize katma değer sağlıyor, yüzde yüz yerli ulaşım ve enerji projelerine hayat veriyoruz. TÜBİTAK MAM Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü ile tanı ve tedavi yöntemlerinde modern çözümler geliştiriyoruz. Dünyada kendi grip aşısını üretebilen ender ülkelerden biri olma yolunda hızla ilerlerken, kanser tedavisinde kullanılan biyoteknolojik ilaçların da ülkemizde üretilmesini sağlıyoruz. Kaliteli bir yaşam için gen aktarımı, klonlama ve gen kaynaklarının korunmasına yönelik çalışmalarla geleceğimizi güvence altına alabilmek için biyoteknolojik ürünler geliştiriyoruz.
Daha sağlıklı nesiller yetiştirebilmek için gıdalarımızın kalitesini arttırmamız gerektiğine siz de katılmıyor musunuz? TÜBİTAK MAM Gıda Enstitüsü ile inovatif yöntemler kullanarak doğal gıda katkı maddeleri üretimini sağlıyor ve yüksek kaliteli yerli gıda ürünlerinin geliştirilmesini mümkün kılıyoruz. Endüstriyel ölçekte kullanım hacmine ulaşmış tarım ürünlerimizden daha fazla verim elde etmenin yöntemlerini araştırıyor ve geliştiriyoruz. TÜBİTAK MAM Kimyasal Teknoloji Enstitüsü ile savunma ve emniyet birimlerimizin ihtiyaç duyduğu taktiksel ürünleri yerli imkanlarla üretiyor, karayolları uygulamalarına yönelik yüzde yüz yerli çözümler geliştirirken, ülkemizin yeraltı zenginliklerinin ekonomiye kazandırılması için çalışıyoruz. Geleceği aydınlatabilmenin yeni formüllerini aramakla kalmıyor, sağlık alanında devrim niteliği taşıyan tedavi yöntemlerinin de geliştirilmesini mümkün kılıyoruz. Ülkemizin malzeme bilimiyle dünyaya liderlik edecek bir seviyeye gelmesinden siz de gurur duymaz mıydınız? TÜBİTAK MAM Malzeme Enstitüsü ile havacılık ve uzay sanayi gibi ileri teknoloji gerektiren alanlarda çalışmalar yürütüyor, ülkemizin kritik malzemeler konusunda dışa bağımlılığını azaltıyoruz. Kompozit teknolojiler alanındaki bilgi birikimimizle ihtiyaç duyulan dayanıklı malzemelerin üretimini gerçekleştiriyor, sualtı akustiği alanındaki uzmanlığımızla yüksek hassasiyete sahip ürünler geliştirerek savunma sanayimizin kullanımına sunuyoruz. İnce film, O L E D ekran ve aydınlatma teknolojileri alanında yenilikçi ürünlerimizle ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz. TÜBİTAK MAM Yer ve Deniz Bilimleri Enstitüsü ile uydu sistemlerini kullanarak yer hareketlerini yakından izlerken, ileri teknoloji ürünü saha ekipmanlarıyla zemin ve deprem araştırmaları yapıyoruz. Jeotermal alanındaki uzmanlığımızla ulusal ve uluslararası ölçekte hizmet vermekle kalmıyor, Orta Doğu ve Balkanların en gelişmiş laboratuvarını kurarak tarihsel depremlerin anlaşılması konusunda uzmanlaşıyor ve yaş tayini konusunda ilk defa yerli çözümler üretiyoruz.
Hazırladığımız jeolojik tehlike haritalarıyla daha sağlam temeller üstüne kurduğumuz kentsel yaşamın geleceğini tayin ediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri giderek artan bir merakla aynı sorunun peşinde olan TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile daha iyisini başarmak mümkün.